Hepinize merhaba, hoş geldiniz yayınıma. Kabul etmek gerekir ki Galatasaraylılar için zor bir hafta. Galatasaraylılar üzgün, böyle bir mağlubiyeti be-, derbide beklemiyorlardı. En azından bu kadar kötü bir oyunu beklemiyorlardı. Futbol her türlü sonuca açık ama e, elbette ki bu kadar kötü, bu kadar e, insanı kahredecek bir mağlubiyet beklemiyordu Galatasaraylılar. Bu nedenle e, kötü başladılar haftaya ama e, bu işi iyi bitirmek, e, elinde Galatasaray'ın Konya deplasmanında bir puan alsa bile şampiyon oluyor ki ben kazanacağına inanıyorum. Konyaspor için de bir puan çok önemli. Bir puanla ligde kalmayı başarıyorlar. Dolayısıyla zor bir maç olacak ama bu zorluğu yenmek zorunda Galatasaray. E, çünkü en doğru sözü Davinson Sanchez söyledi. Galatasaraylı oyuncu maçtan sonra ne dedi? Zor bir mücadeleydi. Maçı kendimiz zora soktuk. Duran toptan gol buldular. Bizim çok daha kaliteli oyuncularımız var. Rakip kaleye daha çok gitmeliydik. Onlar bu galibiyeti kutlasınlar. Haftaya biz şampiyonluğu kutlayacağız dedi. İşte maçın özeti, e, bu hikayenin e, en saf, en doğrudan, en yalın anlatımı bu. Davinson Sanchez son derece doğru bir açıklama yapmış. Yani Galatasaray'ın daha iyi oyuncuları var. Galatasaray sezon boyunca daha iyi tempo yapabildiğini gösterdi ama dünkü maçta hiçti. Yani ortaya hiçbir şey koyamadı. Ne bireysel oyuncu performansı açısından, ne takım oyunu açısından, ne istek, arzu, bunu sahaya yansıtma potansiyeli bakımından hiçbir şey ortaya koyamadı. Bu noktada tek tek oyuncuların, e, Muslera'dan başlayarak tek tek oyuncuların çok ciddi bir öz eleştiri yapması lazım. Okan Buruk'un kendi adına çok ciddi bir öz eleştiri yapması lazım. Tabii maçtan sonra Okan Buruk haklı olarak dedi ki e, yani biz şampiyonluğu kutlayacağız. Şampiyonluğu geciktirdik ama bir hafta sonra kutlayacağız dedi. Bir beraberlik bile dün akşam e, bambaşka şeylerin yaşanmasını sağlayabilirdi Ali Sami Yen'de. Taraftar oradaydı e, ve şampiyonluğu kutlayacaktı. Ama berabere kalabilecek rakip e, yetmiş dakika neredeyse on kişi oynamasına rağmen berabere kalabilecek enerjiyi bile gösteremedi Galatasaray futbol takımı. Bunun iki nedeni olabilir. Bir, aşırı şartlanma. E, iki, biz nasıl olsa berabere kalsak bile bu ligi bitirdik ve şampiyon olacağız düşüncesi ki kamuoyunda bu çok sık dile getirildiği için futbolcuları etkilemiş olabilir ama olmamalıydı. Çünkü bunlar profesyonel futbolcular ve ne olursa olsun bu maçı bütün kuvvetiyle Galatasaray'ın kazanmak için mücadele etmesi lazımdı. Icardi sorumluluk almadı. Orta sahada hep söylüyorum, Galatasaray'ın sorumluluk almaya ihtiyacı olan, sorumluluk alabilecek, orta sahada sertliği sağlayacak bir orta saha oyuncusuna ihtiyaç var. Kerem Demirbay bu hiç değil. Yani bu profile hiç uymayan bir futbolcu. Sadece topu ayağına aldığında oynuyor ve gayet ben de bakıyorum paslarına falan, laubali paslar atıyor. Yani böyle kafasına göre sanki çok rahat e, halı sahada oynarmış gibi atıyor. Belki tarzı bu ama uymayan bir tarz. Dolayısıyla Galatasaray'ın e, mevcut kadrosunda bu sertliği sağlayabilecek orta saha e, olmadığı gerçeğinden hareketle en azından dinamizm getirebilecek bir oyuncu e, orta sahaya konabilirdi. O da Berkan, aklıma ilk gelen isim. Dolayısıyla e, buna benzer tercihler de yapmak zorundaydı Galatasaray. E, ve E, inisiyatif almayan, sorumluluk almayan oyuncuları nedeniyle ve sürekli top kaybetmesinden ötürü Galatasaray e, bir acı mağlubiyet aldı. Şampiyonluk tadı bu nedenle buruk olacak. Yani şampiyonluğunu kutlayacak Galatasaray. Ben Konya'da Galatasaray'ın şampiyon olacağına inanıyorum ama bu buruk bir tat bırakacak. E, hiçbir Galatasaraylı bu şampiyonluğun coşkusunu bence tam olarak yaşayamayacak. Çünkü çok ağır bir mağlubiyet oldu bu derbi mağlubiyeti. Bunu hak etmemişti Galatasaray taraftarı. E, Galatasaraylı futbolcular çok yüksek bir enerjiyle bu maça hazırlanmaları ve e, oyunun her detayı için savaşmaları gerekiyordu. Ama Fenerbahçe'nin basit planını geçemedi Galatasaray. Teknik heyet açısından da, teknik kenar yönetim performansı açısından da eleştiriye açık bir durum söz konusuydu. Onlar da e, müdahale edemediler. Ne yaptı Fenerbahçe teknik heyeti? Alanları kapattı. Yani sahayı parselledi. Bu parselizasyonla e, zaten e, pas yapmakta, pas akışkanlığında sorun yaşayan Galatasaray daha fazla sorun yaşayacaktı. Bu noktada sahaları kapattığı için, yani pas seçenekleri e, minimuma indiği için Galatasaray'da Muslera ve Davinson Sanchez'in geriden topu iyi çıkartması çok önemliydi. Çünkü en iyi top yapabilen e, oyuncular onlar. E, onlar da çok muvaffak olamadılar. Galatasaray'da işte bu noktada inisiyatif alıp e, geriye gelip top isteyecek, kendini gösterecek çok sayıda adamın olması lazım. O noktada Torreira dahil olmak üzere kimse ön plana çıkamadı. Barış elinden geleni yaptı. Bir de net pozisyon kaçırdı. Belki Barış on sekizin içerisinde ilk yarıda attığı kafa şutunu e, gole çevirseydi e, bambaşka şeyler de konuşuyor olabilirdik ama artık geriye dönüş yok. Eleştiriye açık çok nokta var. Galatasaray'ın şu dakikadan itibaren Konya'da yapacaklarını düşünmesi gerekiyor. Bu sabahtan itibaren de çalışmalar başlamış. Belki şampiyonluk coşkusunu yaşayıp tatile gitmek isteyen oyuncular vardı ama bütün planlar değişti Galatasaray'da. Tribünlerde de başka bir hava vardı. E, localar çok yüksek fiyatlara satılmış. E, loca sahipleri tarafından belli bazı şirketler loca alıyorlar biliyorsunuz Galatasaray'da. Bunu normal karşılayabilirim ama kendi kombine kartını böylesine önemli bir maçta çok yüksek kazançlar sağlamak adına satanları anlamıyorum. Dün taraftar içinde bu çok konuşuldu. Ben de bu konuşmalara şahit oldum. Galatasaray taraftarı sahaya etkisini yeterince hissettiremedi. Özellikle kale arkasında Ultra Aslan grubunun bulunduğu yerde çok sayıda kişi kombine kartını yurt dışından gelenlere satmışlar yüksek fiyatlara. E, elbette ki e, ekonomik olarak çok zor bir dönemden geçiyor ülkemiz. Herkesin paraya ihtiyacı var ama eğer Galatasaray sevgisinden bahsediyorsanız ve Galatasaray sevgisinde samimiyseniz böyle bir davranışta bulunmamanız lazım. E, tribünde taraftarın görevi takımını e, şampiyon görmek, e, takımının kazandığını görmek, aynı zamanda takımına destek olmak. Destek olabilecek maksimum enerjiyi yaratmalıydı Galatasaray tribünleri ama e, bazıları e, bunu paraya tercih etmişler.
Ve Galatasaray taraftarı içerisinde çok sık konuşulduğu için araştırılması gereken bir konu. Yani tribünlerde e, yeterli ahenk, koordinasyon sağlanamadı. İşte e, özellikle kale arkası tribündeki insanlar kombilerini sattılar şeklinde çok fazla konuşma geçince buna değinme ihtiyacı hissettim. Yani e, lafa gelince herkesten daha çok Galatasaraylı olanlar e, bu böylesine önemli günlerde gerçekten Galatasaraylılar mı değiller mi göstermeleri gerekiyordu. Eleştireceğim noktalardan bir tanesi bu. Tabii Galatasaray'da seçimi doğrudan etkileyecek, Fenerbahçe'de de seçimi doğrudan etkileyecek bir derbi oldu. Galatasaray'da Dursun Özbek belki futbol takımı açısından bu derbiyi dışarıda tutarsak e, iyi gidiyor. Ama e, verdiği sözler, özellikle de Riva projesi, özellikle Florya'daki konut projesi, Riva'daki araziyle ilgili yapılan sözleşmenin revize edilmesi ve Galatasaray'a çok daha fazla para kazandıracağıyla ilgili sözleri, e, Bankalar Birliği'nden çıkmak yönündeki vaadi konusunda somut şeyler ortaya koyamadı. Derbideki bu mağlubiyetten sonra Dursun Özbek'in bu konularda e, hala Galatasaraylıları tatmin edecek, genel kurulu tatmin edecek bir e, söz söyleyememiş, bir şey gösterememiş olmasından dolayı e, derbi mağlubiyetinden sonra bu meselelerin daha çok gündeme geleceği, hafta sonunda yapılacak seçimde diğer aday Süheyl Batum'un elini güçlendireceğini e, düşünüyorum ki Süheyl Batum da akıllı adımlar yapıyor. Sabah saatlerinde Fenerbahçe Başkanı ve Fenerbahçeli yöneticiler hakkında Fenerbahçe'de dün e, akşam işte stat müdürünü darp eden, olayları e, çıkartanlar hakkında suç duyurusunda bulundu. Akıllıca tavırlar. Dolayısıyla Dursun Özbek'in olasılıklarını değiştirebilir bu derbi sonucu. Aynı şekilde e, rakip takımın Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç'un da e, Aziz Yıldırım karşısında seçilme olasılığını çok arttırıyor. Yani bu iş tamamen e, Ali Koç'un e, işine yaradı. Ali Koç'un argümanlarını güçlendiren bir faktör oldu bu derbi galibiyeti. Dün yine kendinden geçerek açıklamalar yaptı. Galatasaray, her bir Galatasaraylı'ya şerefsiz dedi. Her bir Galatasaraylı'yı hırsızlıkta, haysiyetsizlikle suçladı. E, çünkü kendinden geçme hali. Normal e, e, biçimde düşünülüp söylenen sözler değil. Kontrolünü tamamen kaybetmiş bir e, kişilikle karşı karşıya. Kamuoyu e, zaten maça gelmedi, e, gelemedi belki de ama maçtan saatler sonra yanında sanırım kırk kişiyle gelmiş stada e, ve bir organizasyon yaptı stat ortasında, sanki şampiyon olmuş gibi e, ve o orada e, gösteri yaparak, şov yaparak e, Galatasaray Stat Müdürü'nü darp ettiler. Galatasaraylı yöneticiler vardı. Onlardan bir tanesi Eray Yazgan galiba. Onları tehdit ediyor. Bu kameralara yansıyor. Sonra dönüyor kendi yöneticisinin Selahattin Baki'nin en sadık yöneticilerinden bir tanesi. Yakasına yapışıyor. O da başkan hep bana kükrüyorsun, bana şey yapıyorsun diyor. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Yani bunu e, ya çok büyük bir kulübün, büyük kulüplerin başında olan başkanlığını yapan insanlar böyle davranışlarda bulunamazlar. Böyle davranmaya hakları yok bence. Yani çünkü Çünkü e, kulüp başkanlığı, özellikle de büyük kulüplerin başkanlığı bir ağırlığı gerektirir. Başkan ağırdır. Ağır taşı ne yel alır ne sel alır. Bu tür davranışlarda bir taraftar gibi fanatik, gözü dönmüş, bağnaz bir taraftar gibi davranamaz kulüp yöneticileri ve başkanları. Maalesef böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Maçtan saatler sonra bir anda bunu organize etmişler. Galatasaray'ın işte Kadıköy'de şampiyonluğu kutlamasına benzer bir kutlama yapmak istemişler ama ortada bir şampiyonluk yok. Bir derbi galibiyeti var. Bu derbiler kazanılıyor, kaybediliyor. Geçen sezonda Galatasaray her iki derbi üç sıfır kazanmıştı vesaire vesaire. E, işin sonunda e, kim şampiyon oluyor, e, kim daha fazla yıldıza sahip ona bakmak lazım. Bu anlamda Galatasaray avantajlı elbette ki. E, ama e, buruk bir şampiyonluk sevinci olacak e, ve Az, e, Ali Koç'un e, maalesef argümanlarını daha fazla dile getirmesine neden olabilecek e, bir e, derbi mağlubiyeti oldu Galatasaray'da. İşte dün diyor hakemler bizim aleyhimizde öyle oldu, böyle oldu vesaire. E, aslında biz şampiyon olmayı hak etmiştik ama hakemlerden dolayı Galatasaray şampiyon oldu diyecek ve seçimlerde Aziz Yıldırım'ı geçmeyi başaracak. E, tekrar bir dönem daha Fenerbahçe başkanlığını yapmaya hak kazanacak e, ve e, kendi taraftarı nezdinde de sadece genel kurulda seçilerek değil, taraftarı nezdinde de altı yıllık süper başarısızlığını bir anda silmiş olacak. Yani eline büyük bir koz geçti. E, bütün bunlara yani e, şampiyonluk yarışını saha dışına taşırmaya çalışan bu anlayışa karşı Galatasaraylı futbolcular sahada gereken cevabı vermeliydiler. Eze eze ezici bir oyunla Fenerbahçe'yi mağlup etmeliydiler ama bırakın mağlup etmeyi, maçı berabere getirebilecek pozisyon etkinliğini bile sağlayamadı. Çok basit bir plana e, karşı koyamadı Galatasaraylı e, futbolcular ve teknik heyet. O yüzden e, çok e, eleştirmek gerekiyor. Hemen hemen hepsini eleştirmek gerekiyor. Bütün oyuncuları eleştirmek gerekiyor. Teknik direktörü de eleştirmek gerekiyor. Ama bu dakikadan itibaren yapılması e, en doğru şey elbette ki e, Galatasaray'ın Konya deplasmanında alacağı puana odaklanması e, ve bunu düşünmesi. Bir kez daha söylüyorum. E, ben e, saatlerce konuşabilirim. Bu konuşmayı tekrarını da yapabilirim ama bir şey ifade etmez. En doğru sözü Davinson Sanchez söyledi. Ne dedi? Zor bir e, mücadeleydi. E, maçı kendimizi zora soktuk. E, duran toptan e, gol attılar. E, bizim çok daha nitelikli oyuncularımız var. E, rakip kaleye çok daha fazla gitmeliydik. Onlar bu galibiyeti kutlasınlar. Haftaya biz şampiyonluğu kutlayacağız dedi. Bu kadar basit işte. Yani saatlerce konuşarak anlatamadığınız şeyi iki cümleyle anlatmış Davinson Sanchez. Galatasaray'ın yapması gereken şey bu. Artık e, değiştiremez. Tekrar e, geriye dönüp derbiyi oynayamayacağına göre e, Galatasaray bütünüyle e, Konya Spor maçına kanalize olmalı. Ama bir kez daha söylüyorum, hem e, Fenerbahçe'deki seçimi doğrudan etkiledi bu derbi e, Mağlubiyeti Galatasaray'ın Ali Koç'un elini güçlendirdi Aziz Yıldırım karşısında. Muhtemelen Ali Koç kazanacak. E, çünkü Aziz Yıldırım'ın işte Beşiktaş'ta e, biz de Mourinho ile görüşüyoruz diye açıklama yapınca e, Mourinho ile ilgili kozu da bence boşa çıkmış oldu. Çünkü dünkü yayınımda söylediğim gibi sizlere e, Mourinho reklam çekimi için, Türk Hava Yolları'nın reklam çekimi için geldi Türkiye'ye. Hem Beşiktaş hem de Fenerbahçeli yetkililer e, bu durumu değerlendirdiler. Mourinho da nezaketen görüştü. Evet, ben e, takımlarınız hakkında bilgi aldım, bunu değerlendiririm dedi nezaketen ama Mourinho'nun öncelikleri başka. Ben Türkiye'ye geleceğine inanmıyorum. Dolayısıyla e, Aziz Yıldırım bu açıdan da kaybetti. Derbide Fenerbahçe kazandığı için de e, rakibi Ali Koç e, daha üstün ve Galatasaray'daki seçimde de e, Süheyl Batum kazanır demiyorum. Ama Süheyl Batum'un olasılıkları çok arttı. Çünkü futbolda böyle bir mağlubiyet Galatasaray taraftarının ve genel kurulunun hazmedebileceği bir nitelikte bir mağlubiyet değil. Maçtan sonra olayların çıkması, yani Fenerbahçe saatler sonra Fenerbahçeliler işte polis eşliğinde gittiler, kutlama yaptılar ama saatler sonra sahaya çıkan girişlerin hala açık tutulup da Fenerbahçelilerin oraya e, gitmesine neden olabilecek idari önlemsizlik de aslında kulüp yönetimiyle ilgili. E, dolayısıyla oradaki sorumlular e, ve en başta e, yönetim kurulu başkanı Dursun Özbek de bu noktada eleştirilecektir. Bu derbi mağlubiyetini genel kurul da unutmaz. E, belki futbol takımı şampiyon olacak ama bu derbi mağlubiyetinden dolayı e, Dursun Özbek'in başka alanlarda verdiği sözler, işte Bankalar Birliği'nden Galatasaray'ı çıkartmakla ilgili vaadini hala ispatlayamamış olması, e, Florya arazisiyle ilgili her, herhangi bir gelişimin, e, gelişmenin şu ana kadar olmaması daha çok gündeme gelecektir. Genel kurulda oy kullanacak Galatasaraylar bunu daha çok düşünecektir. Bu da e, diğer aday Süheyl Batum'un olasılıklarını arttırıyor. E, Mayıslar güzel. Mayıslar hala Galatasaray'ın e, bir e, derbi oynandı ama final değil bu. E, finali Galatasaray yapabilirdi. Bir golle yapabilirdi. Bir beraberlikle yapabilirdi ya da çok basit bir gol yedi. O golde de tartışma var, işte kaleciye faul yapıldı mı, Muslera'ya yapılmadı mı diye. Bunu da yemeyebilirdi. sıfır sıfır da bitebilirdi. Ama ne olursa olsun Galatasaray'ın yapması gereken ezici bir oyunla üstünlük sağlamaktı. Farklı mağlup etmekti. Galatasaray bizim daha önceki bütün öngörülerimizi, beklentilerimizi hiç de hesaba katmadığımız bir biçimde kötü oynayarak boşa çıkarttı. E, ama final hala olmadı. Final Konya'da. E, Konya'daki maçta Galatasaray'ın ben e, kazanacağını e, ve şampiyon olacağına inanıyorum. E, bence hala e, ligin şampiyonu Galatasaray ama Fenerbahçe'nin mevcut yönetimine de, özellikle de başkanına da büyük bir koz verilmiş oldu. O işte bütün argümanlarını doğrulayan, doğrulayan nitelikte konuşmaya devam edecek. Ama dün bir beraberlik olsaydı bütün bunlar olmayacaktı. Artık e, bu hesabı yapmaya gerek yok. Konuştuk ve bitti. E, bundan sonra hafta sonuna bakmak lazım. Hafta sonundan sonra da e, yeni sezon planlanacaktır. Ve Galatasaray e, yeni bir yönetimle e, yoluna devam edecek. E, gün içerisinde e, hafta boyunca yayınlarım devam edecek. Ben de Konya'ya gideceğim. E, Konyaspor Galatasaray maçını yerinde izleyeceğim. Bakalım orada nasıl bir atmosfer olacak. Daha sakin, daha E, enerjisini toplamış, konsantrasyonunu yükseltmiş bir Galatasaray futbol takımı olmasını bekliyorum. E, ki bunu yapmak e, Galatasaraylı futbolcuların boyunlarının borcu. Sabah bir antrenman yaptılar e, ve hafta boyunca da çalışacaklar. Eminim teknik direktör Okan Buruk da doğru telkinlerle e, bu maça takımını iyi hazırlayacaktır. Hepinize teşekkür ederim. Bugün itibariyle soruları okuyamıyorum ama e, tekrar yayınlarında cevaplamaya gayret edeceğim. E, çok teşekkür ederim katıldığınız ve desteklediğiniz için. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.